Merhaba. Tango kursuna podcast formatında hoş geldiniz. Benim adım André Franco ve bu yolculuğa birlikte çıkmanın heyecanıyla doluyum. Bugün, tango öğreniminin temel prensiplerine dalacağız, tutku, ifade ve bağ kurma dolu bir dans. İlk olarak ele almak istediğimiz temel, tekniğidir. Tangoda, teknik dansımızın omurgasıdır. Kendi eksimiz üzerinde çalışmamızı sağlar, dansın statik ve dinamik anlarında istikrar, konfor ve kontrol bulmamızı sağlar. Sürekli olarak yerle temasımızı geliştirir, her hareketin farklı güçlerini çalışır, bedenimizin mükemmel uyumunu ararız, bu da tangonun tüm güzelliğini ifade etmemizi sağlar. Sonrasında, müzikalite gelir. Tangoda müzikalite, sadece müziğin ritmine uymaktan öteye geçer. Melodiye, müziğin her bölümünün atmosferine, aralıklarına, akorlarına olan algımız ve samimiyetimizdir, her notayı bedenimizde yorumlamamıza izin verir. Müziğin bizi götürmesine ve duygularla dolu hareketlere çevirmemize olanak tanır. İfade yeteneği de temel bir unsurdur. Tangoda sadece dans etmek yeterli değildir, her notayı, her akoru, her nefesi hissetmemiz gerekir. İfade yeteneği, müziğin uyarılarına tüm benliğimizle cevap vermemizi, duygularımızı hareketlerimiz aracılığıyla aktarmamızı sağlar. Bu tam teslimiyet, tangoya kimlik kazandırır ve onu bu kadar yoğun ve tutkulu bir dans haline getirir. Tangoda ustalıkla doğaçlama yapabilme yeteneği de önemlidir. Salonu boyunca hareket ederken, pistin zorluklarıyla yüzleşir, diğer çiftlerin alanına ve turun ritmine saygı duyarız. Her adımda ortaya çıkan zorluklarla akıcı bir şekilde hareket edebilmemizi sağlayan doğaçlama yeteneğimizdir. Bu da bizi özgür ve yaratıcı bir şekilde dans edebilmemizi, dansın zarafetini ve uyumunu her zaman korumamızı sağlar. Son olarak, birbirimizle iletişim kurmayı unutmamalıyız. Tangoda dans, iki kişi arasında bir diyalogdur, biri konuşur ve diğeri cevap verir. Sadece bir lider ve bir izleyici dinamiğinden daha fazlası, bu diyaloğun, bu saygılı etkileşimin kurulması dansı daha da zengin ve etkileyici kılar. Her ikisi de kendi zamanında, birlikte unutulmaz bir deneyim oluşturarak, başrollerde yer alır. Bu kurs boyunca, bu temellerin her birini derinlemesine inceleyerek, yeteneklerimizi geliştirecek ve giderek daha eksiksiz dansçılar haline geleceğiz. Tangoya duyduğum tutkumu ve tüm bilgimi sizinle paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Çok teşekkür ederim.